Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atalay. Bugün sizlerle birlikte ya ya abi ya yazmayın ya. Bugün eee bir, evet eee başlayalım. Evet, şimdi e, sınıf arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Ee, şimdi ben şöyle Sprout var bu arada bende. Sosisli de var işte. Squeak falan. Bunlar yeni çıktı. Ee, hadi başlayalım. Neyse. Ee, öyle. Bu arada size bir şey dinleteceğim. Acil. Ufak. Ha şey. Ee, şimdi başladık arkadaşlar. Bu arkadaşım da işte çok iyi oynuyor falan. Filan. Sen gel buraya babalım gel buraya. Aa çok az. Abi dur abi. Hmm. Ya. Ee, şey internet. Ee, şey internetimi değiştirdim. Melih, çok özür dilerim. Onun da hesabını bu arada etiketleyeceğim. Ona da abone olun işte. Ama benden fazla. Baksanıza nasıl kaçıyor. Benden de kaçırıyor. Aga bu vuruş çok iyi ya. Dur ben şunu tamamlayayım. Yapabilirsem. Evet, dur biraz daha yukarıda olacağım. Oy! Baya yakın. Tamam. Ee, ya abi bu ne? Bu ne? Ah üşüdüm. Neyse ısındım. Hayır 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 hayır. Sagolayan Melih gerçek değil. Tamam. Oy hadi. Hadi Emre. Abi.
Bu ne? Neyse sorun yok. sekiz dokuz kupa aldım. Hadi Melih. Arkadaşlar enerji içici. Neyse. Melih. Aa, gel hele gel. Oy oy. Hadi Emre. Net öldü. Abi. Hayırdır lan? Oğlum seni ben alacağım. Abi şaka vallahi. Ne alaka, ne alaka? Ya ne alaka? Uzak kardeş. Karides. Neyse sorun yok. Ben zaten babalı mugulu kurba olduğum için. Oy. Helal lan şeyin şeyi. Tikin şeyi. Arkadaşlar Tikin şeyi Melih'in şeyini düşmanını öldürdü. <laughs> Melih'in şeyini. Komikti bence. Uzaklaş. Tikin şeyi benim şeyimi, benim karakterimi öldüremeyecek. Abi bu ne ya? Totem da doğuyor. Abi şaka mıdır? Hamsi. Melina. Oy hadi babali mugoli puvo. Hadi Emre. Ah be abi. Neyse bir şey olmaz, sorun yok. Baba devam yola. Çık çık yalvarırım. Çıkamadım. Çıkamadım. Neyse. Eyvah. Ha, tamam. Tamam. Yok şey. Frankenstein. Abi bu duvardan niye sekiyor? Uçamadım. Ya, çok az. <laughs> Ya gitme. Ee, birilerine bir tane hasar vermem lazım. Piper! Piper! Piper geber Piper. Arkadaşlar Melih'e iki yükünü de ben kazandırdım. Melih böyle desteklerimin daha çok olmasını istiyorsan o kadar. Esnedim. Oha artık böyle esneyeceğim. Çok eğlenceli.
Ee, şey İyi arkadaşlar. Geliyorum Melih. Hayatını kurtaracağım. Haydi lan çocuklu. Helal lan Melih. Ya ben aldım o zaman. Ay. Arkadaşlar Enes Batur'un e, şey, abi özür dilerim, ne olur telif atma. Abi yalvarırım telif atma. Seni çok seviyorum abi. Ne olur telif atmayın. YouTube bana mı kaldır? Ne olur telif at. Ey. Uçuyordum yanlışlıkla. TikTok. Hadi. Ah be, durduramadım. Abi. Eyvah eyvah, adam varmış orada. Hiç görmedim. Oy mis mis. Melih her şey senin için. Anam. <laughs> Gülüşe bakalım. Neyse. Çık Melih. Bak yine unuttum. Çık çık. Ne olur çık. Ya. Abi yine çıkamadım. Niye anında başlıyorsun ya? Bir iki adam saysana. Neyse. Üçüncü esneyişim oldu bu videoda. Arkadaşlar yaptığım terbiyesizliklerde çok özür dilerim. Git git. Git git. Git. Melih ben seni korumuyorum. Vallahi koruyamıyorum. Yetişmiyorum. Ben aldım onu. Oğlum. Hadi oy babalar sözünü. Ne olur git. <laughs> Suyu atamıyorum. Bak TikTok. Ya Pem bak benimle uğraşma, ben seni bıraktım geçiyordum oradan. Sen niye benimle uğraşıyorsun? Oha o neydi? Chat! Chat! Oo! Babalar sözünü. Oy abi ne yapıyorum? Onu aldırmam bu arada. Asla vermem onlara. Oğlum o benim elimin emeğimin mermimin hakkı. Ben kırdım onu hocam. Kıramadım. Bir tane sıkış. Ee, dur ben şuraya gidiyorum. Onlar sende babalım golü pro.
Git. Aha, ölüyordu. Ölüyordu az daha adam ama ölmedi. Bulacağım onu seni. Neyse ya, ben Sprout'la devam edeceğim. Ee, şey. Neyse, hiç sorun değil. Dur, görevim bitti. Aga bu ne? Ender nedir ya? Hadi yeni şey mi geliyor? Ay. Selam. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle video isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı başlayın. Güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.